Fas halk inancına göre hastanın tedavisi ve cin çıkarmak. Kuzey Fas'ta, Ancran'da cinlerin sebep olduğu hastalıklar tütsü büyüsü de denen yazılı bir büyü ile tedavi edilir. Mekanik müesser maddeler yerine yardıma çağrılan büyücüler doğrudan doğruya uzaklaştırma işlemi yapabilirler. Bu cin kovmaları sabit şekillerdedir. Okunmalarında yapılacak en küçük bir hata onları tesirsiz hale getirir. Hasta tedavilerinde hemen her zaman cin kovmaları yapılır. Çünkü hastalıklar ekseriye cin tutukluluğu sayılır. Önce cin, hastanın vücudundan uzaklaştırılmaya çalışılır. Cin kendi isteğiyle terk etmezse o zaman hastanın burnuna tütsü tutulur. Yakılan aromatik madde ile cinin hastayı terk etmesi zorlanır. Bu işleme harkul cin yani cinlerin yakılması denir. Bu metot dışında cinin dövülmesi yani darbul can da vardır. Bunun için bir demir levha üzerine bir şeytan sureti çizilir. Nar ağacından yapılmış bir değnekle resim üzerine vurulur. Bu çubuğun üzerinde Kuran ayetleri de yazılıdır. Bu çubukla dövülen cinin merhamet dileyeceğine inanılır. Cin çıkarmada üçüncü bir yol, vücudun belirli kısımlarına çeşitli Kuran ayetleri yazdırarak tikafulcanın hapsedilmesidir. Büyücü, cinin gayeye uygun hareket etmesini ister. Burada biz cin çıkarmanın temel düşüncesini öğreniyoruz. İnsan gücü cinlere karşı duramaz. Bu sebeple çözüm olarak kötü cinin karşısına iyi, mümin cini koymak gerekir. Bunu takdim şekli ise büyücünün işi ve sanatıdır. İnsan ve cinler arasındaki ilişkiler başka şekillerde de olabilir. Bazı insanlar Allah'ın lütfuyla fıtraten cinlere hakim olma ve onları kendi gayelerinde kullanabilme yeteneğine sahiptirler. Diğerleri ise bu yeteneğe ancak büyüsel gücün etkisiyle ulaşabilir. Cinlere hükmedenlerin en meşhuru Hazreti Süleyman'dır. O, yüzüğü ile cinlere, hayvanlara, kuşlara ve rüzgarlara hükmedebiliyordu.
Günün birinde bu yüzük bir hizmetçi cin tarafından çalındı ve denize atıldı. Hazreti Süleyman onu bir balıkçının kendisine getirdiği balığın karnında tekrar buldu. Bunun üzerine hizmetçi cini bir şişenin içine hapsederek cezalandırdı. Hazreti Süleyman'ın ölümü sonrası yüzük Mekke'de Zemzem kuyusuna geldi. Dute'ye göre cin bir hırsızlığın açığa çıkarılmasında, tutsağın kurtarılmasında, yetiğin bulunmasında veya kayıp hakkında haber alınmasında, aşk büyüsünde ve hazine bulmada kullanılır. Bir hırsızlık olayında bir fakih çağrılır. Henüz buluğa ermemiş çocuğun eline mürekkep lekesi sürülür ve içinde bonzeye harz yakılan bir tavanın üzerine eli tutulur. Bu arada fakih, Kuran ayetleri okurken çocuk sürekli olarak mürekkep lekesine bakar. Birdenbire getirilmesi istenen hırsızın suretini çocuk görür. Mürekkep lekesi içinde gösterilen resmi tanıyabilirse bu iyidir. Aksi halde pazarda satılan yazılı büyüye başvurulur. Çünkü çalınan eşya muhtemelen satılmış olmalıdır. Cinlerin dilinde yazılan büyü, kişiyi zamanla çalınan malın bulunduğu yere doğru yöneltir. Vadasus'ta büyücü gizli hazineleri bulma yeteneğine sahiptir. Bunun için bir kağıt üzerine birkaç cinin adını yazar ve sol elinin avucuna koyar. Büyülü sözler okuyarak kağıdı uçurur. Kağıt nereye düşerse hazine orada gömülü olur. Ancak cinler tarafından korunan hazinelerin bekçileri hazineye yapılan saldırıyı fark ederlerse parayı hemen odun kömürüne çevirirlermiş. Ancak yetenekli bir büyücünün bir hakimin kömürleşen parayı tekrar eski haline geri çevirmesi mümkünmüş.